Evet arkadaşlar, bayramın ilk kahvaltısı. İki kişilik beraber güzel bir kahvaltı hazırladık. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Kahvaltımız böyle. Biz kahvaltımızı edelim, sonra görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, Ramazan bayramınız mübarek olsun. Şeker tadında güzel bir bayram diliyorum hepinize. Kahvaltı yaptık, hazırlandık ve anneme geldim bayramlaşmaya. İlk bayram kahvesinde benden içecekler. Hemen şurada hazırlıyorum kahveleri. Sonra ilk bayram kahvemizi güzelce şeker tadında içelim. Sonra yine görüşürüz. Şöyle kahvelerim hazır. Bize afiyet olsun. Şurada da burada da bayram tatlımız. Şöyle. Herkese güzel, mutlu, sağlıklı bayramlar diliyorum aileleriyle. Biz bayramlaşalım, biraz keyif yapalım. Sonra yine görüşürüz.
Kaynasın, hemen suyunu koyarız da.
Arkadaşlar akşam yemeğimiz de hazır. Şöyle hazırladık. Benim gölgem çıkıyor. Şöyle akşam yemeğimiz hazır. O zaman biz yemek yiyelim. Yemek yedik. Babam anneme çok güzel bir çiçek almış. Bu da hem anneler günü hem doğum günü hediyesi. Çok güzel. İnşallah güzelce bakar. Arkadaşlar bugün hem bayramın birinci günü hem de annemin doğum günü. Şöyle bir pasta hazırladık. Şimdi sürpriz yapacağız. Hiç haberi yok. Hemen mumları yakayım. İyi ki doğdun anne.
İyi ki doğdun Nurgül, Nurgül.
İyi ki doğdun anne. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki
İyi ki doğdun anne.
Hadi bakalım. Oh.
Nice mutlu yıllara.
Teşekkür ederim.
Beraber bayram.
Siz ne yapıyorsunuz? Hoş geldiniz.
Kandırdık.
Nasıl geldiniz siz? Kaçtınız mı? O kadar da dedik ya.
Sürpriz.
Hoş geldin.
Merhaba arkadaşlar, bakın.
Kaçmışlar.
Ara sokak mı geldiniz?
Evet.
Sana.
Mavileri. Bunları.
Bir tane bir tane.
Hayır, çocuklara da vereceğiz size.
Tamam, bir tane al. Tamam. Yetti mi?
Hayır.
Başka? Tamam. Senin onlar bay.
Kırmızı.
Bir tane de kırmızı.
Kırmızı.
Evet. Başka tamam.
Hadi gene iyisin.
Kaç tane para aldın?
Hemen koy çantana.
Tamam. 2, 3, iyi bayramlar.